Sanat dünyasında bomba etkisi yaratan gelişme. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Sibel Can'dan bahsediyoruz. Onu yıllardır sahnelerde gördüğümüz o klasik siyah ve kahverengi saçları unutun. Şimdi hazır mısınız? Eminiz ki bu imaj değişikliği sizi yerinizden kaldıracak. Bugüne kadar alışık olduğumuz o tanıdık yüz yeni bir enerjiyle karşımıza çıkıyor. Bir efsanenin adeta yeniden doğuşuna tanıklık etmek üzeresiniz. Peki, bu çarpıcı ve cesur değişikliğin arkasında neler var? Eminiz ki bu yeni görüntüsüyle sevenlerinin karşısına çıkacağı albüm hazırlıkları oldukça merak uyandırıyor. Albümdeki sürprizler ve bu yeni imajın perde arkasını merak edenler için harika bir video sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın. Sahnelerin parlayan yıldızı, etkileyici sesi, göz alıcı dansları ve güzelliğiyle bilinen Sibel Can, seçtiği sahne kıyafetleriyle de gündemden düşmüyor. Padişah, Çakmak Çakmak ve Vallahi Yalan gibi hit parçalarıyla adından sıkça söz ettiren yetenekli sanatçı Sibel Can, şu sıralar yeni albümü için büyük bir heyecan içinde. Sevilen şarkıcı yeni albümünü sosyal medyada tanıtırken bir sürprizle karşımıza çıktı. Görünüşünde değişikliğe giden sanatçı saçlarını sarıya boyayarak hayranlarını şaşırttı. Uzun süredir koyu renk saçlarıyla bildiğimiz Can'ın yeni imajı herkesi şaşırttı. Yeni saç rengiyle görenler iki kez bakmak zorunda kaldı. Sibel Can'ın yeni tarzı izleyicileri arasında farklı görüşlere sebep oldu. Bazıları sarı saçların ona çok yakıştığını düşünürken diğerleri eski görünümüne dönmesini savunuyor.